Merhaba arkadaşlar, ben aslında bugün Tahin Yellow Baby'in 3. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Fotoğraf bölümüne geldim arkadaşlar, duraklattım. Gördüğünüz gibi şu odada şöyle takılıyordum, şunlara bakıyordum. Bir kere yaptım az önce, anlamadım. Film yok diyor arkadaşlar, burayı biliyorum. Şuradan film alacağım bir tane. Alıyorsun bunu. Bunu alıyorsun. Dur. Buna koyuyorum. Böyleymiş arkadaşlar, şöyle. Ayraç çiçeğini topla. Nereye, hangi ayraç çiçeği la? Ne yolu vardı? Bunu da resmen çekeceğim. Dur bakayım. Yiğit şunu al kardeşim. Ne yapacağım şimdi? Fıçı. Fıçı nerede? Fıçı nerede? Fıçı fıçı fıçı. Hangi fıçı? Nerede fıçı? Ha, şuradaki. Fıçıya ekle.
Oradan da karışımı hazırlıyorum.
Bir rüya gördüm dün gece, Sürseydi keşke
Ne rüyası gördün abla ya? Arkadaşlar bu arada video beğenmeyi abone unutmayın.
önce.
Yorum atanlara kalp atıyorum. Ne taraftayım lan? Lan oyun. Ha.
Öyle güzeldi ki.
Ha senin güzelliğine. Ha bir yerinde dursan. Lan dur. Etkisi geçti bunun. Tamam ver ya.
December 1st, log 160. So the gyrosphere and the world door above the alchemy room remain the last bastion between our reality and that of the unspeakable one. Should I be driven mad and forget my duties, I leave this recording.
Gyrosphere.
Doğru iksir mi dediydi? Dur arkadaşlar, almadım şimdi. Oradan bakalım neyle neyi yapacağız. Yeşille kırmızıyı. Dur. Kırmızıyı aç şimdi. Kırmızı oradan gitsin. Yeşili de açtım. O da oradan gitsin. Kartımı hazırlıyorum. Oh, balon oldu. Neti takip et. Tamam, gel gidelim. Ha, bunu da kapıyı açacağız. Ben burayı yapamadıydım. İkisinden bir tane daha alayım. O kadar ağır mıydın lan sen? Lan ağlıyor yine ya, ben bunu ne yapayım? Neti takip et, tamam mı diyeceğim. Ha, oradan oraya gelme işte. Ya geçiyor. Nit. E tamam, sana mı vereceğim onu? Ha, ağlama lan sen de boş yapıp durma. Onu Nit'e mi vereceğim yoksa bebeğe mi vereceğim, böyle değil ki.
Lan lan ağırlık şey istiyorum, veriyorum, almıyorsun. Bu nereye gidiyor ya? Sen harbi. Ya. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar geri geldim. Şöyle fotoğrafını niye çekiyorum? Şunu şöyle aç. Şunu şöyle yap. Yapalım lan. Şöyle yapıyormuşuz. Gel lan buraya. Seni o iksiri vereceğim, dur. Bir dakika yapacağım ben biliyorum. Dur bakayım sen şurada. Lan senin değil biberon alacağım. Şuradan düşecek arkadaşlar. Ayıraç şeyi şurada kesin. Ya her zaman da reklam gelip duruyor. Burger Simulator. Ayraç çiçeğinin bul dediğine göre. Şuradan çık, şunu gir. Şurada. Lan seni gebertim bak. Oha sinirlendi lan Yiğit. Lan ben bunu.
Hı. Tamam lan, tamam. Bebek nerede lan o? Seni geber. Oo. Lan gel buraya seni. Lan bebeği nasıl durdurayım? Tamam. Arkadaşlar Seyton'un başına attığı bombanın şey değil mi? Nasıl ne durduracağım? Durdurdum arkadaşlar onu. O gitti. Bebek durmadı mı? Ne yapayım ya? Füzeyi yak. Lan. Ne oldu? Bebek durdu. Tamam git şimdi. Lan bir daha mı geldi bu? Ananı. Ben ne bileyim öyle olacağını. Lan. O gülmeye geçti şimdi. Ben bu bebeği gebertirim mi?
Lan. Lan. Şuna bak. Bebeği nasıl durduracağım ben ya? Emziğini götüreceğim ben bunun. Emziğini götürmem lazım arkadaşlar ben bunu. Bak şimdi. Ben seni arayacağız. Ben Yiğit'ten ne istiyorum onun? Sen Yiğit orada çekil. Bırak. Ya Yiğit siktir git şuradan ya. Sen karışma bizim işimize. Lan sikerim ne işin ya. Ne oldu? Hani yapamazdım arkadaşlar. Yiğit gel bakayım buraya. Ben bu oyunu bitirmedim, hiçbir yere gitmem. Yiğit'in özelliği var.
Ya Nite bir daha öyle yaptığını göreyim seni var ya. Ay ne oldu lan? Anlamadım.
Ben değilim bu gördüğün, iflah olmaz bir kördü.
Hasan kör düğümüne başladım ya. Bu dünyalar çarpışıyor mu? Anne alakam. En son burada kalmıştık o da. Çocuk da beni bekliyor. Ben bir şey diyeyim mi? Yukarıda. Alsana hindi tavuk istiyor. Bebek ne istiyor ya? Adamsın lan sen. Yeşille. O gitsin bir dakika. O gittikten sonra şunu açayım. Karşıma hazırla. Habibi come to Dubai. Bebek nereye gitti?
Tamam. Ne yapacağım ya? İksir derken hangi iksir? Yanlış iksir mi yaptık biz acaba? Kapat bakayım şunu. Mavi gitti mi? Mavi ile pembe deniyoruz. Aha. Arkadaşlar, doğru olanı yaptım sen. Ben niye bunu içirdim ya? Allah. Ben suçluyum arkadaşlar. Ne yapacağım? Üst kata giden bir yol. Üst kata gidemiyor. Üst kata gidemiyor. Yani üst kata giden bir yol derken. Lan tırmanamıyoruz mu ya? Yiğit nerede? Yiğit lazım bana, Yiğit. Ne korkmana gerek yok. Üst kata nereden gidiliyor?
Arada tutayım arkadaşlar bebeği. Ya üst kata nereden gidiliyor? Üst kata nereden gidiliyor? Bebek nerede bebek? Tamam, gel buraya. Gözleri boka dönüyor. Şöyle. Ne oldu? Attım, geri çıktım.
Yoksun bu kalbim yaksan, sarmaz kan gibi sarmaz. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Kalbim hüsranla var.
Kalbim hayır.
Sen oradan git bakayım.
Bebeğim. Üst kata nereden gidiliyor ya? Üst kata, üst kata, üst kata. Üst kata nereden gidebilirim? Üst kata. Buradan mı açılıyor? Hayır. Neyse arkadaşlar, video bugün bu kadar olsun. Lan tamam, korkma. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.